Merhaba arkadaşlar. Bu ders videomuzda tam diferansiyel denklemlerin çözüm yolunu göreceğiz. Çözüm yolunu görmeden burada işte yazılanlar duruyor zaten. Ben size bu tam diferansiyel denklem aslında nereden geliyor onu e, anlatmak istiyorum. Şimdi şöyle aşağı inelim. Burada çözüm yolları var vesaire. Şimdi fxy eşittir c iki değişkenli fonksiyonumuz verilsin bize. Şimdi arkadaşım aslında tam diferansiyel denklemi bu iki değişkenli fonksiyon neden tam diyorum, nasıl çözülecek? Böyle çok az bir giriş yapayım. Onun dışında zaten merak edenler böyle basit bir arama sonucunda gerçekten de bulabilir. Şimdi ben bu iki değişkenli fonksiyonun, biliyorsunuz burada x bağımsız değişken, y bağımlı değişken eşittir c. Bu fonksiyon ailesinin türevini almak istiyorum. Her iki tarafın türevini alayım. Şimdi her iki tarafın türevini alırken sol taraf iki değişkenli fonksiyon olduğu için ben bunun zincir kuralıyla türevini alabilirim. Şimdi şunu yazıyorum. D bölü dx çarpı fxy eşittir. Ne yapacağım? Del f bölü del x artı del f bölü del y çarpı dy bölü dx diyeceğim. Tabi c sabit sayı olduğu için sağ tarafın türevi de sıfır oldu. Şimdi burada şunu yapıyorum. Hani o tamlığa nasıl geleceğiz onu göstereceğim. Burada her tarafı dx ile çarpıyorum. Her tarafı dx ile çarptığımızda elimizde şöyle bir denklem oluyor. Denklem demeyelim. Yani denklem demeyelim sonuçta. D fxy eşittir del f bölü del x çarpı dx artı buradaki dx ile o dx'i götürüyorum. Del f bölü del y çarpı d eşittir sıfır geldi. Şimdi arkadaşım aslında benim çözümden bir diferansiyel denklem elde ettim gibi hissediyorum. Şimdi gel sen buradaki del f bölü del x'e mx iki değişkenli fonksiyon de, buradaki del f bölü del y'ye nxy iki değişkenli fonksiyon dersen ne elde ediyorsun? D f x y. Bu sonuçta sıfıra eşit. Eşittir mxy çarpı dx artı nxy çarpı dy eşittir sıfır elde ediyorum. Bak şu benim aradığım aslında o tamlık koşulunu sağlayan ilk başta yazdığım diferansiyel denklem, öyle değil mi? Şimdi benim aslında amacım şu. Burada m'nin geçen videoda gördük. M'nin neye göre ben kısmi türevine bakıyordum? M'nin y'ye göre kısmi türevine bakıyorum değil mi? Aslında olay şuna dönecek. Buradaki m fonksiyonu şu vatandaş değil mi? Öyle. O zaman burada ne yazabilirsin?
Şöyle yapalım. M del y. Buradaki m'yi de şunu yazarım. F bu. Ben istiyorum ki bak bu neye eşit olsun bak. Çok burası çok ince. Adam istiyor ki bunun şuna eşit olmasını. Şimdi bu nasıl yazılır? X, N nasıl yazılıyordu? Del F bölü del Y. Arkadaşım bir şuraya bak. Çok güzel bir şey değil mi? Buradaki şey yazılan şey F fonksiyonunun aslında burada kısmi türevlerinin yer değiştirmesi. Sen bu koşulu sağlatabiliyorsan, yani kısmi türevlerin sırasını değiştirebiliyorsan ve kısmi türevlerin sırasını değiştirdiğinde sonuç değişmiyorsa bu denkleme tam diferansiyel denklem diyorum. E bunu nasıl çözeceğim? E, videoyu çok uzatmamak adına hani bütün bu tamlığın mantığı bu. Çözüm yoluna geçelim. Videoyu uzatmamak adına diyorum, konuşasım geliyor daha çok. Hani bu koşulu sağlayan bir fonksiyonsa benimkisi, o zaman diferansiyel denklem şu şekilde çözülür diyoruz. Şimdi arkadaşım o çözüm vardı ya, o çözüm şuna eşit. O çözüm şuna eşit. Buradaki m fonksiyonunun x'e göre integralini alıyorsun. Üzerine bir tane y'ye bağlı bir fonksiyon eklersen senin aslında zaten çözümü bulmuş oluyorsun. Senin çözümün bu. Ama burada tek bir sorun var. E buradaki h ne? Şimdi yukarıda h'den bahsetmiyoruz. H'yi de şöyle bulabilirsin arkadaşım. Sen bu f çözüm fonksiyonunun y'ye göre kısmi türevini alırsan o da buna eşit olmak zorunda. Çünkü integralin e, özür dilerim, kısmi türevin sırası değişmiyordu ya. Hani bir ona göre alırsan öbürüne göre alırsan sonuçta bunlar eşit olması lazım. Veya diyor sen bu fx fonksiyonunu şu şekilde de yazabilirsin. Bu n iki değişkenli fonksiyonun y'ye göre integralini alırsın. Üzerine de bir x'e bağlı fonksiyon eklersin. Peki sorunun burada ne? Bunu bilmiyorum. E bunu nasıl bulacağım? Arkadaşım hani e, türevin, kısmi türevin sırası önemli değildi ya. Aha. F'nin x'e göre kısmi türevini aldığında da m x'e iki değişkenli fonksiyonu elde edersin. Oradan da k'yı çekersin. En sonunda da çözümünü bu şekilde yazarsın diyorum. Umarım mantığını anlatabildim. Normalde e, bundan sonraki videomuz soru çözüm videosu olacak. Normalde ben hep bir yöntemi kullanırım. Onun üzerinden gitmeye çalışırım. Bir sonraki videoda iki yöntemi de kullanarak sorumuzu çözeceğiz. Üç tane soru çözüm videomuz olacak. Tam diferansiyel denklem çözüm mantığı bu. Aslında oradaki çözümün şu koşulu sağlamasını istiyoruz. Bu koşulu sağlarsa bizim diferansiyel denklemimiz ya bu şekilde ya da altta yazdığımız şekilde çözülebilecek. İleriki videoda görüşmek üzere.